İsmim Mahmut Çaycı. Kemik tarak ustasıyım. Urfa'ya gelen turistlerin sayısı çok güzel ama bir bölümünü güldürdü, bir bölümünü de güldürmedi örneğin. Aşağı çarşı Haşimiye Meydan dediğimiz ciğerciler olsun, çerez merez satanlar olsun. Onların yüzünü güldürdü. Ama onun dışında yukarı tarafı diğer esnafların yüzünü güldürmedi maalesef. Şimdi bu gelen turistler illa gelecek mesela diğer esnaflardan alışveriş yapacak diye bir kaide yok. Gelen ya sıra gecesine geliyor ya mesela Göbeklitepe'ye geliyor, Hazreti İbrahim makamını görüyor, baklava yem atıyor. Olan budur. Örneğin 100 sene esnaftan sadece yani tahminim ben fikrim 20-30 sene örneğin diyelim. Örneğin yani sayı olarak diyorum yani. Tabii binlerce olabilir. Güldürmüştür. Bize gelince de mesela bize de mesela şükretmekten başka bir şey elimizden gelmiyor yani sonuçta yani. Gene iyi yani çok şükür iyi. Ama maalesef maalesef her şeyin pahalılığından dolayı sattığımız ürünün de mesela aldığımız paranın da mesela herhangi bir kendi şahsi olarak bir malzeme bir şey alamıyoruz. İki katını alıyoruz. Yani bugün satmasam örneğin bir şeyi yani benim açımdan daha iyi. Çünkü sattığım zaman aynısını bir daha yerine alıp da koyamıyorum. Yani pahalılık çok. Malzeme pahalı yani. Yani iş ne kadar iyi olursa olsun alacağımız ürünler de eşyalar da pahalı örneğin. Tek mesela alıp o ürünü sattığım zamanlar gelip tek ben cebimde kalmıyor ki. Ben onun elektriğini ödüyorum, suyunu ödüyorum, malzemesini alıyorum, çırak ücretini ödüyorum, cilasını ödüyorum, testere alıyorum. Bir testere 120 alıyordum, bugün 300 TL alıyorum.
Ben Mehmet Emin Güngör. Bu mesleği de 1947 senesinde kazazlık mesleğine kazaz pazarında çok ustalar vardı. En azından 40 tane benim zamanımda vardı. Her bir dükkanda da 2-3 kişi çalışırdı. Yetiştiremezdik çalıştırdığımız eşyalara. Şimdi yine unutulmuştu. Bu meslek 50 sene yapılmıyordu. Yani kimse yapmıyordu, malzeme yoktu. Hatta bu Suriye'nin davası da biraz etki yaptı. Çünkü Suriye'den bazı mallar vardı, geliyordu. Onların gümrüğü, gümrük yoktu orada. Gümrük neyse işte ucuz oluyordu. Oradan alıyordu eşyaları. Şimdi kendi çabamızdan bulmak zorundayız. Bu mesleği de giden Şanlı Valimiz, Şanlıurfa Valisi işte bizi buldu, toparladı. Efendime söyleyeyim bize yer tayin etti. Azmi Tuna Güngör Azmi Tuna Bey de geldi, burayı kiraladı 15 yıllığına, bizi buraya getirtirdi. 65 yaşını geçtiğimiz için Bize kurs açılmıyordu. Efendim yani kanunen açılmıyormuş. Ama başka memleketlerde açılıyor. Mesela Antep'te, Konya'da açılıyor. Urfa'da nedense açılmıyordu. Hayırlısı biz de öyle sağ olsun bizi buraya verdi. Ama şimdi biz kendi imkanlarımızdan bu mesleği yürütmeye çalışıyoruz. Bu 2 sene hastalık geçti. Biraz durmuştu. Hatta bir gün onun mevzuatını yaptık. Gelen giden müşteriler de var. Yani bize selam veren, bir şeyler alan. Çok güzel oldu yani. İşte açıldı. İnşallah devam eder. Şimdi durum bundan ibarettir.
Peki efendim, geçen yıl bu zamanlarda sizin satış oranlarınız nasıldı?
Hiç yoktu. Biz bize aldığımız efendim aylıktan geçiniyorduk. Efendim bu sanata <clears throat> her gelen de hayret kalıyor. Bu renkli menkli gördüler mi? Allah Allah, bazı yaşlar geçiyor 70-80 yaşında. İşte dernekle yürüyenler bu gene mi dirildi diyor. Yani ölmüştü bu sanat. Efendime söyleyeyim bu sanata bizim anladığımız kadarıyla değer vermeleri lazım. Çünkü Şanlıurfa'da bu mesleği benden başka yapan kalmadı Türkiye'de, Urfa'da değil ha. Bu sanat zaten Urfa'ya ait. Milattan sonra Urfa'da başlamış. Bizi çok güzel etkiledi. Hatta şimdi bazılarından soruyoruz. Ya biz burada yatacaktık, otelde yer yok. Gezmeye yalnız arabadan geliyorlar. Hatta bir iki tanesini gördük. Yani yaptığımız işleri sevdiklerinden dolayı başka işler de var tabii. Herkesin yaptığı işler. Biz gidip Mardin'de yatıyoruz, Antep'te yatıyoruz diyorlar. Yani bilmem yani tabii onlar da kazansın isteriz ama şimdi Urfa'da niye otel yok? Adam diyor ki biz yoruluyuk ya, arabadan git oraya bir de otobüsten gel buraya. Yani hoş değil. Bunu bir çare bulmaları lazım. Bizce de çok iyi olur. Yani şimdi hakikaten gelen giden de fazla. İnşallah daha da fazla olacak ileride. Onun şeyindeyiz yani ümidindeyiz. Daha da güzel olacak inşallah.
Peki hocam, geçen yıl bu zamanlara kıyasla bu yıl nasıl?
%90 fazla ya. Çok iyi oldu yani. Geçen işte az önce söyledik ya, aldığımız maaştan geçiniyorduk. Şimdi belki 3-5'te bir şeyler satıyoruz. Mesela egaldır, renkli kaytandır, saç bağıdır, rehttir, top püsküldür. Bunlar kendi el zaza püskülüdür. Kendi el yapılarımız olduğundan dolayı görenler bazıları işte el götürüp şark odasına asıyorlar. Bazıları otel için bile süs olarak götürenler var. Yani şimdi memnunuz. Ama her halükarda Urfa'nın inşallah birazın da yükü hafif oldu. Yani bu Suriyelilerden dolayı ben izah etmek istiyorum. Yani işleri azaldı inşallah. Bizden de ilgilenirler. Büyüklerimizden ricamız Yani bilhassa bize düşünsünler yani. Bu sanat bitti yani Urfa'da, Şanlıurfa'da yapan bir benim. Yani buradaki insanlar çoğu hepsi ya Türkiye'de iki tane ya üç tane ya bir tane, en fazla yok yani. Öyle onların inşallah değerini bilirler. Biz de onlara saygı gösteririz. Efendime söyleyeyim. Şimdi durumu böyle izah etmek istiyoruz. Siz ve sizin kanalınıza veya gazetenize hepinize bilhassa bunları dile getirdiğimiz için size teşekkür ederiz.
Adım soyadım Hüseyin Korkmaz. Urfa biliyorsunuz dünyanın en eski şehirlerinden birisi. Turizmi zengin olan bir şehir ve şu anda yani çok şükür bu Göbekli Tepe'nin ve Karahan Tepe'nin ortaya çıkmasıyla turist sezonunun işte potansiyeli daha da mesela arttı ve ondan sonra şu anda yabancılarımız, ondan sonra mesela yerli olsun, yabancı olsun turistler bayağı akın etmeye başladılar. Turizm sezonumuz açıldı. Çok şükür şu anda bayağı rağbet çok. Ondan sonra mesela esnafın yüzü gülüyor. Ondan sonra mesela oteller olsun, lokantalar olsun, esnaf olsun. Yani herkes kendine göre bir verim alıyor yani.
Peki hocam, geçen yıl bu zamanların nasıldı?
Ya geçen yıl bu zamanlar biliyorsunuz pandemi vardı.
Alış.
O pandemiden dolayı bayağı yasaklar falan vardı. Esnaf 2 yıl bir zaman süresince bir verim alamadı. Esnaf yani çok kişi mesela zaten kapalıydı ve yasaklar vardı. Bakalım inşallah bu sene turizm sezonu bereketli olur. Yani bekliyoruz. İnşallah daha iyi olacak, daha iyi olur diyoruz inşallah.
Evet, ismim Süleyman Çelik. Bu sene de geçen seneye göre biraz turistlerimiz, misafirlerimiz yoğundu. Yani bizim için de iyidir. Yani Urfa'nın tarihi olsun, gelsinler, gelsinler. Urfa'mızın güzelliğini görsünler. Yani turistlerimiz bolmuş. Çok şükür yani bu sene iyidir.
Peki hocam, bu turist sayısının yoğunluğu siz Şanlıurfa esnafını nasıl etkiledi?
Evet. Yani bu zamlardan dolayı yani gene diyelim memleketleri olsun, bu taraflar olsun. Yani eşyalar biraz yüksek olduğu için yabancı geliyor bakıyor. Hemen hemen 10 lira ya da 15 lira fark ediyor buranın oranın arasından. Bu sefer adam çoğu bakıyorsun almıyor. Bu sefer alan da oluyor, almayan da oluyor. Adam diyor şimdi ne alacağım, yoruluyor. Yani inşallah biraz bu fiyatlar düşer de daha da millet yabancılarımız olsun gelip fıstığımızı, isotumuzu, çerezlerimizi görsünler, alsınlar yani.